Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Swamp Soldiers. Swamp Soldiers'ı daha önce kanalımıza tanıtmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda oyun içerisindeki petler de çıktı. Bu petleri N F T paketi olarak alıp açıp petlere bakabiliyorsunuz. Burada free to play oldu oyun bu arada. Free to play kısmı nasıl oluyor? beş level'a kadar oynayabiliyorsunuz free to play kısmını. Daha sonrasında Game Pass alıp oynamaya devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun şu anda şöyle bir news'lerine bakmaya gerek yok aslında. Şu an şöyle genel bazlı bir bahsedeyim sizlere hangi mekanikler olduğunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki D M M O R P G bir oyundu zaten. Bunu daha önceden biliyorsunuz. Yeni enemies'ler, yeni düşmanlar ve mekanikler eklemişler oyunlara. Daha güçlü enemies'ler, yani daha güçlü düşmanlar varmış. World Boss'lar eklemişler arkadaşlar. World Boss'lar da haftalık olarak gelecek bu arada. Şu anda tam olarak yok oyun içerisinde ama gelecek. Yeni klaslar eklemişler oyuna. Sizlerin kullanabileceği klaslar. Mesela buradakine bakalım. Burada bir büyücü klası var gördüğünüz gibi. Zehir atıyor, üstünde de maske takıyor ve petler eklendi arkadaşlar oyuna. Birazdan oyuna girdiğimizde daha çok görürsünüz. Skill tree muhabbeti zaten vardı aslında. Fakat şu anda diyor daha fazla. Hem Rogos'un ayrı hem de solucanların ayrı skill tree'leri varmış. Şu anda artık crafting sistemi oyun içine eklenmiş. Tower Defense geliyor arkadaşlar. Tower Defense ne derseniz şu anda oyun içerisinde var mı yok mu bilmiyorum. Girince göreceğiz. Ama bildiğimiz bu zamanında oynadığımız Tower Defense var ya, onu düşünün. Onun gibi bir Tower Defense olayı var oyunun içerisinde. Şu an roadmap kısmına baktığımızda neredeyse her şey tamamlandı. P V P Arena, Guild System, yani şurada baktığınızda iki, dört, altı tane daha şey gelecek ve sonrasında tamamen oyun açılacak. Partner kısmına da baktığımız zaman oyunun partnerlerinin itemlerini oyun içerisindeki token'la satın alabiliyorsunuz. Mesela nedir? Farming Tales oynamak istiyorsun ama Swamp Soldiers oynuyorsan Swamp Soldiers oynayarak tokenları kazanarak içeriden Farming Tales N F T'lerini alabiliyorsun. Şimdi biz şöyle bir wallet'ımızı bağlayalım. Şu anda ben girdim. Benim daha öncesinde stake'te kartlarım vardı ve bunlarla shard elde ediyorum. Bu shardları oyun içinde kullanabiliyorum veyahut da dışarıda da kullanabiliyorum. Dışarıda kullanabiliyorum dediğim kısımda daha demin anlattım. Partner kısmı var demiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar. Şimdi partner kısmına geldiğimizde tabii ki burada bir sürü collection'ların hepsinin bütün ödüllerini koymuşlar. Fakat örneğin ben Farming Tales oynamak istiyorum diyelim. Farming Tales'da ne alacağız? Ne alacağız hocam? Mesela Gear Shelter alacaksın. Şu anda on iki bin dokuz yüz shard'a alabiliyorsun. Bunu direkt alıp kullanabiliyorsun. Veya Bean Chest, oyun içi token chest bu arada. Chest alacağım, kullanabiliyorsun. Yok kardeşim ben Battle Miners oynayacağım diyorsan bakın Survival Pack var otuz sekiz bin beş yüze. Bunları kullanabiliyorsunuz. Şimdi biraz da oyun içine geçelim. Swamp Soldiers'ı indirdikten sonra arkadaşlar kuruyorsunuz. Kurduktan sonra da bildiğiniz bir M M O R P G gibi buradan play'e basıp oyuna giriyorsunuz. Şimdi oyun içerisine girdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada skill'ler gelmiş durumda. Biraz daha düzgün, biraz daha güzel bir şekilde karşımızdalar. Buradan direkt ben help'e basarak başlıyorum. Bakın burada size ne yapacağınızı söylüyor. Şu anda oyunun Türkçeleşmiş kısmı yok fakat ileride gelebilir mi gelemez mi bilmiyorum. Ama gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. C T R L I, C T R R L M, yani çok fazla da bir şey yok. C T R L'ye bastığınızda şuraya gördüğünüz gibi envanter geliyor. M'ye bastığınızda da map geliyor. Bu map'in üzerinde quest'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada Teddy varmış. Bir gidelim hocam. Teddy hocama gidelim. Şimdi şöyle gel bakayım. Teddy'cim ne oldu? Yardım edelim mi Teddy'ye? Burayı hatırlıyorsunuzdur. Eskiden izleyen kardeşlerimiz burayı hatırlıyordur. üç tane kreb öldür diyor. Yengeçler nerede hocam? Gel bakayım. Gel bakayım. Sağ tıka basarak arkadaşlar otomatik vurdurabiliyorsunuz. Tık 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 sürekli basmanıza gerek yok. Sağ tıkla o hedefi aldım ben. Hedefime vuruyorum şu anda. Şimdi üç tane krebimi kestim abi. Şuraya Teddy'ye doğru gideceğim. Evet, öldürdüm. Krebleri öldürdükten sonra arkadaşlar Teddy'nin görevini bitirmiş oluyoruz. Tamam. Bakın bitti görev. Şurada ekstra üç tane daha ünlem işareti çıktı. Oraya doğru gidelim. Şu Todd'un görevini eskiden takılmıştım ben. Todd'un görevini şimdi yaparız diye hatırlıyorum. Shovel alacağız. Oyun içerisinde şurada shovel var bakın gördüğünüz gibi. Bu shovel'ı buraya gelip kullanıyorum hocam. Evet arkadaşlar, sağ tık yapıp oraya <laughs> shovel'la orayı kazdıktan sonra devam ediyoruz yolumuza. Burada bir Lara varmış. Şu Lara'ya bir tıklayayım bakayım. Rope abi. Tamamdır. Lara'cığım şu rope'a tıkladık arkadaşlar. Yukarıya çıktık. Bu yukarıya çıktıktan sonrasında buraları hatırlıyorsunuz, eskiden geyikler var vesairesi var. Bunları kesip bunların içerisinden item düşürebiliyorsunuz. Ama ben direkt şehre gideceğim sizlere bir şeyler göstermek için. Ve burada bakın bir saniye. Şehre gitmeden burada da bir görev var aslında. Vardı. Şu anda beta'da ne yaptılar bilmiyorum. Beta'daki food dediğimizde üç tane yeter mi diyor. Olur hocam. Şimdi şöyle çıkalım. üç tane diyor meat getir bana diyor. üç tane meat getir diyor. Bu görevleri yapacağız. Ama bizim asıl main görevimiz bu değil tabii ki. Bizim görevlerimiz şehir içerisinde. Ama şöyle bir ben sizin için birkaç geyik avlayabilirim. Ben bu arada şerifim arkadaşlar. Şerif olacağım. Bakın burada kodeksi vesairesi her şeyi var bu arada. Pettir vesairedir. Bunları da birazdan yapacağız. Hayaleti bir öldüreyim de bana salça oldu. Şimdi şöyle bir şehre doğru gideyim ben. Çünkü equipment almak istiyorum. Bunun yanı sıra bir tane de buradan egg box açacağım arkadaşlar. Şu egg'i açalım ki içerisinden bir şeyin şeyi çıkacak yani. Yaratık çıkacak. Umarım bir legendary falan çıkarırız hocam. Okey arkadaşlar, N F T'yi açıyoruz şu anda. Şöyle bir egg box açıyorum. Egg box'ın içerisinden bir tane pet çıkaracağız. E-Ink Egg. Common Egg çıktı abi. Arkadaşlar gelip buradan görevler alıyoruz bu arada. Bu görevleri alıp quest'in diyor yenilendi kardeşim. Evet arkadaşlar, oyun içerisinde gördüğünüz gibi ünlem işaretlerine gidip şeyleri alabiliyorsunuz. Görevleri alıp yapabiliyorsunuz. Burada da kodeksimizi açıyoruz. Kodekste gördüğünüz gibi World Boss var. Craft sekmesi var. Bu craft sekmesine geldiğinizde şuradaki belirli materyalleri oyun içerisindeki yaratıklardan düşürüp bunları craft edip, örneğin Divine var, şuna bak. Bunları craft edip kullanabiliyorsunuz karakteriniz üzerinde arkadaşlar. Craft sekmesi de açılmış. Pet sekmesinde de daha demin dediğim gibi size yumurta almanız lazım. Yumurtalar da ileriki bir görevde açılıyor. Şurada ben ona da gideceğim daha sonrasında. O görevde açtıktan sonra yumurtanızı koyuyorsunuz. İçinden pet çıkıyor. O peti de kullanabiliyorsunuz. Bakın burada da daily task kısmı var gördüğünüz gibi. Daily task'te nedir işte? Birincisi yüz elli tane harm creatures öldür diyor. Bir tane star alıyorsun. İşte üç tane herhangi bir mission bitir diyor. yetmiş beş kere spell cast yap diyor. Yani skill kullan diyor. Dördüncü yok. Collect three stars to receive yüz elli Jade, Jadeites and one extra hour of stamina. Şimdi Jadeites arkadaşlar, oyun içerisinde de kullanabileceğiniz ekstra bir para birimi diye söyleyeyim size. Ve bizim ekstra para birimi haricinde neyimiz var? Shardlarımız var arkadaşlar. Burada da skill tree kısmı var gördüğünüz gibi. Codex kısmında bakın. Burada skill basmak için on beş Jadeite kullanıyorsunuz ve bu Jadeite'ler hem yaratıklardan düşüyor hem de böyle questlerden alabiliyorsunuz. Burada Base, Advanced ve Promo kısımları var. Şöyle Base kısmında mesela H P Boost, işte M P Boost, Quick Boost vesaire bunların boost'u var. Advanced kısmına geldiğinizde de burada belirli bir yaratık, mesela kanadı nedir efendim? Batwing, yarasa kanadı. otuz beş tane getirirsen otuz beş de yanına böcek fangs'i getireceksin diyor. otuz beş tane de fare kuyruğu getirirsen diyor, yüzde bir total defansını arttırırım diyor. Burada total damage artıyor. Burada da total damage artıyor. Burada da Jadeite drop artıyor arkadaşlar. Bunları da ilerleyen süreçte yapacağız. Promote kısmı daha gelmemiş durumda. Şöyle bir codex kısmına girdiğimde yine killing task'ler var arkadaşlar oyunda. bir ile beş level arasında örneğin burada ne demiş? Bunun killing task'i var. Bunu buradan seçebiliyorsunuz. üç tanesini arkadaşlar. Birincisinde ne diyor? elli tane diyor bu bug'dan öldür diyor. elli tane bat öldür diyor. elli tane de yine büyük bir mutant böcek var. Bu mutant böceği öldürürsek elli tane de yine bize ne yapıyor? Ekstra aşağıda gösterdiği small task mutasyonlu böcek şeyi veriyor. Şimdi buradan da çıkalım. Devotion kısmına gelelim arkadaşlar. Burada hatırlıyorsanız daha önce ben burayı kullanmıştım. Bu Devotion egg'ler geldiğinde bunu burada kullanabiliyorsunuz. Mesela Critical Damage Devotion egg'iniz varsa bunu kullanıyorsunuz. Kritik damage'iniz artıyor. Efendime söyleyeyim, rune kısmına geldiğimizde de bunu da daha önceden kullanmıştık. Önceki videoda görebilirsiniz. İlerleyen videolarda zaten ben Soldiers oynayacağım için içeriden de görebilirsiniz. Bu rünleri de takarak equipment'larınıza bu rünleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim şöyle bir şehre gezelim. Bu codex kısmını gösterdik. Envanter kısmı zaten sağda, bunu biliyorsunuz. Shard Exchange kısmı var. Shardlar benim oyun içerisinde bir bin dokuz yüz tane shard'ım vardı herhalde. Bunları bir deposit diyelim oyun içerisine arkadaşlar. Shardlarımızı deposit ediyoruz. Shard kısmına geldiğimizde de oyunun bu arada Anchor'a bir girelim. Evet, Alcor'a girdiğimizde şu anda shardlar sadece Alcor'dan arkadaşlar kullanılabiliyorlar. Şuradan Alcor'a girdiğimizde shard var gördüğünüz gibi. Şu anda sıfır sıfır otuz altı seviyelerinde. Şöyle ben bir göstereyim shard kısmını. Uzun zamandır zaten bu seviyelerde gidip geliyor shardlar. Bu shardlar, örnek veriyorum, bin tanesi üç nokta altı wax ediyor. Oyun içerisinde bakalım bunlarla ekstra ne yapabiliyoruz. Şimdi şuradan ben Shard Exchange'de gördüğünüz gibi bin dokuz yüz elli tanesini oyun içine alıyorum. Ve şuradan gelip bir alışveriş yapacağım. Karakterimi güçlendirmekle alakalı. Şuradan bir shop'a giriyorum. Burada gördüğünüz gibi işte Strength Potion var. Artı beş atağınızı arttırıyor otuz dakika boyunca. Ekstra yeni gelen paketlere bakacağım. Ben pot kit'i alacağım bir kere. Bundan bir tane alacağım hocam.
Bunu bir alalım. Defansımızın artmasına gerek yok. Speed'in artmasına gerek yok. Burada bir Eternal Tower mini game diyor. Bu Eternal Tower mini game'inize girmeye yarıyor. Burada random room box var. Bunlara gerek yok şu an. Toolbox gerekebilecek ilerleyen süreçte. Starter kit beş bin shard'mış. Şöyle bir starter kit aslında gerekli bize. O yüzden ben giriyorum. Şuradan bir wallet'ımı bağlayayım. Birazcık shard alalım. on bin tane shard yeterli şu an için benim için. Şöyle bir on bin shard alalım. Bu on bin shard'ı gelelim web sitesinden hocam. Ben buraya shard bayağı bir yapmıştım. altı bin küsur shard'ım varmış içeride de. Şöyle gördüğünüz gibi internet sitesine giriyoruz. Aldıktan sonra biraz bekleyince buraya geliyor zaten shardlar. Bunu da direkt oyun içerisine deposit ediyorum arkadaşlar. Şimdi bunu deposit ettim. Şuradan da oyun içerisinden de şuraya tıklıyorum. Shard Exchange kısmına bunu da on bin tanesini deposit ediyoruz. Etrafıma şu şeyler toplandı yine. Ghostlar gerçekten sinirimi bozuyorlar. Neyse diyorum hocam. Neyse, bir tane starter kit alacağım arkadaşlar ben. Bunun yanı sıra bir Strong H P Potion da alabiliriz altı yüze. Random Toolbox alacağım. Bunun çünkü daha önce önemini biliyorum görevlerde, questlerde bana. Tamam, bu benim için yeterli. Şimdi şöyle bir geçelim. Buraya bir çıkabilir miyim? Sayın hayaletler. Şurada starter kitim var. Bu starter kit'i açıyorum. Buraya bir geç içeriye. Heh. O starter kit'i açtım. Pot box'ını açıyorum. Stroke potion'ları açalım. Toolbox'ları açalım. Bir X çok güzel. Bir balta, bir X. Ne hocam? Eldiven. Tüh, bir tane daha eldiven çıktı. Bunu başkasına veririz oynayan birine. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar, üstümdekiler değişti. Arkadaşlar iki güne bir falan ben Swamp Soldiers'ı canlı yayında oynayacağım. Şimdilik bu kısımları gördünüz. Bu kısımlarda ne yaptık işte? Starter kit aldım. Üstüme itemler vesairesinde. Tool kit aldım. Bu tool'ları oyun içerisindeki görevlerde kullanacağız veya işte gördüğümüz materyalleri farmlamakta kullanacağız. Bunun haricinde şu anda benim karakterim Şerif. Bunu geliştirdikçe, level'ını atlattıkça zaten skill'leri falan da açılacak. Ne olduğunu göreceksiniz. Daha sonrasında size oyunun detaylı videolarını da zaten yollayacağım, getireceğiz. Hep beraber oyunu oynayacağız. Bugüne kadar şu anlık Swamp Soldiers'ın ana mekaniği bu şekilde. Şimdi biz Exit Game diyoruz. Nereye geçiyoruz arkadaşlar? Tower Defense kısmına. Yani yeni gelen kısmına geçiyoruz şu anda Swamp Soldiers. Evet arkadaşlar, şimdi de Tower Defense kısmına geldik. Şimdi Swamp Defenders. Şimdi buraya giriyoruz. Şimdi şöyle mesela bir gidelim bakayım hocam. Castle kısmındaydık zaten. Buradaki bir tane N P C ile konuşmam gerekiyormuş. Ve Tower Defense'ı nasıl olacak bakacağız. Maximilian'la mı konuşacağız? Burada upgrade ediyoruz bu arada. Şimdi arkadaşlar Towers kısmına tıklayalım. Bakın Tower Defense kısmında gördüğünüz gibi bunların hepsi N F T'li. N F T ile alınan, sadece şu bubble olan arkadaşlar şey normal free oynanabilen, bunların geri kalanı N F T'li tower'lar. Gördüğünüz gibi burada oyun içerisi token'la upgrade edebiliyorsunuz ve tabii ki de yanında da madalya istiyor. Şimdi şöyle bir bakalım bütün tower'lara. Bubble Tower var, Bunun ekstra bir özelliği yok. Bu free to play oynanabiliyor. Archer Tower'da yüzde otuz beş gördüğünüz gibi shot up to additional two arrows. Atak bazlı basic atağı da strong atak, yani daha güçlü atakmış arkadaşlar. Burada Energy Tower'ı da causing him to suffer yüzde yirmi beş more damage. Target'ına yüzde yirmi beş daha fazla damage vurmamızı sağlayan bir enerji tower'ımız var. Burada da zaten gördüğünüz gibi tower'ları da görünüyor. Flame Tower yüzde on beş maksimum health'ünden, target'ımızın maksimum health'ünden yakıyormuş direkt arkadaşlar. Ve always shoot up to üç kişiye birden vurabiliyormuşuz Flame Tower'la. Bu önemli baktığınız zaman. Zaten atağı da on iki, mükemmel yani. Flame Tower çok çok iyi bence. Burada da Reduce all target armor for dört, dört saniyeliğine arkadaşlar bütün targetların defansını düşürüyormuş. Armor'ını kapatıyormuş. Böyle bir fast atağımız var Light Tower'da. Ben bunu koyacağım kesinlikle. Bunda da special atakta da enemy'leri, yani yaratıkları yüzde otuz slowlatıyormuş. Earth var. Earth'te de her on dört saniyede bir diyor. Yere vuruyormuş arkadaşlar ve suffer damage dediği de hani böyle ufak ufak olur ya. Yere vurdu işte iki, iki, iki diye vuruyor. Bu daha demin iki de öyleydi. Energy Tower da öyle. Bu da işte yüzde yirmi beş damage veriyormuş. Suffer damage veriyormuş gibi. Time Tower'da da target'ımızın speed'ini, reduce target speed'ini düşürüyormuş arkadaşlar. Bone Tower ne demiş? Attack stay on the floor until next enemy step on it. Okay. Bunu da geçelim. Burada da arkadaşlar şöyle, o onun önündeki, onun önüne gelen atağa saldırıyormuş. Diğeri gelene kadar ona vuruyormuş. Special atağında da yüzde elli şans olarak Special Penetrate Bone Causing, yine damage twice varmış. Yani iki kere de vurabiliyormuş. Şurada on atağı var gördüğünüz gibi. Train Tower'da yakın tower'ların atak damage'ini arttırıyormuş. Dart Tower'da poison, yani zehir kullanıyormuş karşımızdaki yaratıklara karşı. Şimdi biz şöyle bir edit deck diyelim. Ben burada tabii ki de Flame'i kullanacağım. Ekstrasında Light Tower'ı kullanacağım. Çok hızlı olduğu için de burada Train'i de kullanacağım. İkisinin arasına koyarım diye düşünüyorum. Bunun haricinde şöyle bir bakayım demin okuduklarıma göre dört olabilir. Darkness ve enerjiyi şöyle koyalım. Deck'imizi hazırlayalım. Save'ledik arkadaşlar. Şimdi de savaşa gidiyoruz. Hadi bakalım. Yeni wave başlayacak diyor. Wave başlamadan öncesinde gördüğünüz gibi bir yerimiz var. yedi saniye içerisinde wave başlıyormuş. Ben hemen şuraya bir flamethrower'ı kuracağım. Bu yaratıkların nereden geldiğine de bir bakmam lazım. Şöyle bir bakalım. Abo! Fareler, fareler. Fareler gelmiş. Bunu da böyle koysak karşıya koyalım abi. Böyle güzel. Birinci wave'i aldık. Gelecek wave geliyor şu anda. Bu wave, yani şeyin tower defansı içinde de oynayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şunları da koyacağım. Tabii bunları koymak için önce bir build puanı kasmam lazım. Gördüğünüz gibi on build puanım var benim. Bunu kurmak için on beş gerekiyor. Gibi gibi arkadaşlar olayları var. Şimdi daha da güzelleri geldi. Bir saniye, on beş olacak. Burada light tower da kurayım ben. Bu arada hızlı damage için. Buraya bir light tower kuralım. Bu çok hızlı vuruyor çünkü. Şuraya aslında light tower yapıp bir tane şuraya bir trainer koyarsak, ortaya koysak ne kadar oluyor? Ha, yanındakiler diyor. Buraya koymam lazım. Bir de buraya koymam. Dur bakayım bir hocam. Dur bakayım hocam. Şimdi sevdim işte. Şimdi şimdi bir şeyler güzelleşti. Abo, Bu fenasal. Bu ne kadar vuruyor bu arada? İyi de vuruyor aslında. Niye böyle oldu? Bence ne yapalım biliyor musun? Şimdiden birer tane koyamıyoruz yan yana. Şuraya bir darkness çakayım. Tamam mı? Banner'ı da şuraya koyarız. Banner'ı da oraya koyarız. Şurada repair'ımız var. Remove'umuz var. Dur bakayım bir şuraya alabilirim ya. Alabilirim. Şunlar şu an burayı koruyor ama şunu buraya alırsam çok fenasal. Büyük fareler geldi. Büyük fareler geldi hocam. Bonus tower hangisi olsun abi? Enerji olacak. Yapacak bir şey yok. Şunu bir şuradan remove'luyorum da remove'ladım. Bir de çok kötü oldu aslında şuraya, biliyor musun? Çok berbat oldu. Düzelteceğim. Güvel bir geçsin, düzelteceğim. Abo bu ne? Hocam kaçtı o oradan. Bir dakika, şunları bir şöyle yap. Hocam şunu şunu lütfen iptal edelim ya. Heh. Şunu şuraya koy. Şuraya koy. Tamam, çok da güzel oldu şimdi. Bir tane de enerjiyi şuraya koy. Tamam. Okey. Şuradan repair atabiliriz. Bu arada gerek var mı ama şu anlık yok gibi. Şuraya örtü koyalım. Darkness Pulpit'i de şuraya koy. Burası ölüm ölüm geçidi oldu hocam. Ölüm geçidi.
Arkadaşlar şimdi iki yüz on iki tane mob öldürmüşüz. Tower Defense Result olarak on sekizinci wave'e gelmişiz ve on üç dakika hayatta kalmışız. Şimdi buradan baktığımız zaman tower kısmından bu tower'larımızın hepsini upgrade edebiliyoruz shardlarla vesairesiyle. Burada leaderboard var. Gördüğünüz gibi mesela yirmi üç wave dayanan bir kardeşimiz var. Burada biz sıralamaya girdik mi acaba? on üçüncü wave'de mi ölmüştük biz? Şu an girememişiz ama bu sıralamaya özel de ödüller dağıtacaklar arkadaşlar. Biz bu sıralamaya girememişiz. Ama daha sonrasında tabii ki gireriz çünkü upgrade'idir vesairesidir, her şeyi yapacağız. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Waxp üzerinde şu anda M M O R P G olarak oynayabileceğiniz tek oyun diyebilirim. Tek düzgün oyun diyebilirim. Ben de geliştikçe sizlere daha net bilgiler, oyun içerisinden trikler vereceğim. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.